Çorum'da iki katlı ahşap evde çıkan yangın, bitişiğindeki evler ve ormana sıçramadan söndürüldü. Yangın saat 11 sıralarında İskilip ilçesi Göl Köyü'nde meydana geldi. Recep ve Ayşe Abaz çiftine ait iki katlı ahşap evde bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangın evle beraber samanlık ve odunluğu da kullanılamaz hale getirdi. Vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye gelen İskilip Belediyesi itfaiye ekibinin zamanında müdahalesiyle alevler bitişiğindeki evlere ve ormanlık alana sıçramadan söndürüldü. Yangınla ilgili jandarma ekiplerince soruşturma başlatıldı.
Dur abi, şunu alayım da bir dakika şuraya girsin etmeyin ya.
Vur şuraya, şuraya doğru düşün şuraya.